Adam çıkıyor. Osmanlıca denilen dile, Osmanlıca diye bir dil yok ya. Osmanlıca diye bir dil yok. Ana dilimiz bizim oydu. Bakın beyler, şunu aklınıza kazıyın. Farslar, Müslüman Farslar, Fars, Farisi diyoruz ya. Kürtler, Müslüman Kürtler, Müslüman Türkler ve Araplar. Biz hepimiz bu elif ba'yı kullandık. Sen ne okutuyorsun şimdi? Alfabe diyorsun değil mi? Alfabe. Alfabe diyorsun değil mi? Şu A B C'ye alfabe diyorsun. Ne demek o? Alfabe diye bir şey öğreniyoruz mu biz? A, B, C, D diye gidiyorsun. Elif ba'dan geliyor bu. Nedir bu biliyor musun? Senin kutsal kitabının harfleri bu. Benim evimde Kürtçe ama bu Elif B ile yazılmış kitaplar var. Okuyorum ama çok anlayamıyorum. İslam'ın ortak elif ba'sı, İslam'ın ortak harfleridir bu. Ne olur hepiniz yaşınıza bakmadan, başınıza bakmadan çocuklarınızı hele hele Osmanlıca'ya vakıf hale getirin. Eyüp'e gittiğinde böyle şeye, elmaya armuda bakar gibi mezar taşlarına bakmayın. Bakın bakalım kim yatıyor orada. Orada böyle bir kitabe var. Deden yatıyor, deden, deden. Deden yatıyor, deden yatıyor orada. Efendim çok okuma yazma bitmiş de bu harfleri öğrenmek daha kolaymış. Her şeyimle bahse girerim. Bahse girmek caiz değil de lafın gelişi söylüyorum. Ama yine de ortaya koyarım, kazanırım çünkü her türlü. Hemen iki çocuk aynı yaşta aynı zekada alacağız. Sen o harfi, ben de elif ba'yı öğreteceğim. Bak bakalım sen ne zaman okuma öğretiyorsun, ben ne zaman tecvidiyle Kur'an öğretiyorum. Daha çok şey var da.